Tesisat yıkama işlemi evimizde veya iş yerimizde bulunan kapalı devre ısıtma sistemlerinin içinde oluşan tortu, çamur ve korozyonun temizlenme işlemidir. Bu maddelerin bir kısmı tesisatın ilk yapıldığı zamanlarda boru çapaklarından veya boruların içine kaçan toz ve benzeri maddelerden meydana gelmektedir. En çok da suyun sürekli ısınıp soğuması nedeniyle suyun çamurlaşmasından meydana gelmektedir. Tesisatta oluşan bu maddeler zaman ile petekleri ve kalorifer filtresini tıkamakta, boru çaplarını daraltmaktadır. Peteklerin tıkanması ile peteklerde ısınmama problemi görülmekte, boru çaplarını daraltarak su akışını yavaşlatmakta ve filtreyi tıkayarak suyun akışını kesmektedir. Bu sorunlar ısınamamanıza ve yakıt sarfiyatı yapmanıza yol açmaktadır. Bunun yanı sıra ısıtma cihazınızın içinde bulunan eşanjör ve pompa gibi parçaların arıza yapmasına da yol açmaktadır. Temiz bir tesisat, kirli bir tesisata göre yüzde kırka yakın yakıt tasarrufu sağlar.
Tesisatta her su değişiminden sonra suyun ısınması ile kireç bırakması ve tesisat yıkama işleminde kullanılan kimyasalların peteklere ve tesisata zarar verebilme ihtimalini düşünerek biz müşterilerimize dört yılda bir yapılmasını tavsiye ediyoruz. Biz firma olarak tesisat yıkama işlemini yapmadan müşteri şikayetlerini dinliyoruz. Birçok müşterimiz tesisatının yanlış döşenmesinden kaynaklanan sorunları veya ısıtma cihazında yaşanan sorunları tesisatım tıkalı sanarak tesisatını yıkatmak istiyor. Mesela tesisatta bulunan siyah suyu birçok kullanıcı kirli sanıyor. Aslında o su peteklerin içinde suyun rahat gezmesi için peteklere uygulanmış yağdan suya bulaşmasıyla siyahlaşmaktadır. Bu siyah suyun peteklere veya tesisatınıza hiçbir zararı yoktur. Tesisattaki suyun kahverengi olması, çamurlaşması tesisatın yıkanması gerektiğini göstermektedir. Kullanıcılar bu suyun kahverengi olduğunu her sene yapılan ısıtma cihazlarının bakımında veya peteklerin yanında hava alma müşüründen bir parça su alarak rengine bakarak anlayabilirler. İlk olarak evimizde veya iş yerimizde Rothenberger tesisat yıkama makinemizi kuracak ıslak zemin yer kaplamalı bölümümüzü seçiyoruz. Burada bulunan kolektöre, havlu pana veya peteğimize tesisat yıkama makinemizi bağlıyoruz. Tesisatta filtre var ise ilk olarak tesisattaki filtreyi temizliyoruz. Tesisat yıkama makinemize su ve Rothenberger tesisat yıkama kimyasalı ekliyoruz. Peteklerin üçü veya dördü açık kalacak şekilde diğerlerini kapatıyoruz. Daha sonra makinemizin su gidiş ve dönüş ayarlarını yaparak tesisat yıkama makinesini çalıştırıyoruz.
Bu şekilde yaklaşık kırk dakika yıkamadan sonra kapalı olan peteklerimizi açıyor, açık olan peteklerimizi kapatıyoruz. kırk dakikada bu şekilde çalıştırdıktan sonra tesisata temiz su basarak kirli suyu boşaltıyoruz. Daha sonra tesisat yıkama makinemize Rotenberger tesisat koruma kimyasalı ekliyoruz ve tesisat yıkama makinemizi tekrar çalıştırıyoruz.
Yarım saat kadar da bu şekilde çalıştırdıktan sonra tesisatımıza temiz su basarak içindeki tüm suyu boşaltıyoruz. Makineye bağladığımız boruları eski haline getirdikten sonra tesisat suyunu tamamlıyoruz. Isıtma sistemini çalıştırarak tesisatı kontrol ediyoruz. Peteklerde oluşan havayı alıyoruz. Gerek duyulursa reglaj ayarı yapıyoruz. Olarak da kullanıcımızdan tesisatını kontrol etmesini rica ediyoruz ve işlemimizi sonlandırıyoruz.